Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mülahazatun nahviyetun nahvi mülahaza yani dil bilgisi notu. El müsenna ikil demek. Müsenna ikil tesniye. Müsenna nedir? Maul bir kelimedir ki delle delalet etti ala isni ala snete ala sneyni iki e, iki şey üzerine, iki erkek şey üzerine, ev ev isneteyni iki dişi şey üzerine delalet eden kelimedir. Ne ile ne ziyadesiyle bi ziyadeti elifin ve nunin, elif ve nun ziyadesiyle, yani elif ve nun ekleyerek, ev yahut da ya'in ve nunin veyahut da ya ve nun ekleyerek ziyadesiyle. Peki nereye ekleyerek? Ala müfredihi, müfredi üzerine, tekili üzerine elif, nun veya va, ya, nun ekleyerek e, iki erkek veya iki kadın üzerine delalet eden kelimeye biz müsenna tesniye diyoruz. Yurfa'u ref edilir, merfu olur. El müsenna tesniye ne ile merfu olur? Bil elifi, elif ile merfu olur. Ve yunsabu nasb edilir ve yücerru cer edilir. Ne ile? Bil ya'i, ya ile cer edilir. Burada da irabını gösteriyor. Evet, udrus ve lahiz. Evet, udrus ve lahiz. Çalış ve gözlemle diyor. Evet, şimdi burada tesniye olarak e, verilen cümleleri bizlere diyor ki inceleyin. Bakın bakalım buradaki cümleler nasıl tesniye olarak kurulmuş. Mesela diyor ki en nezafetu temizlik kaç çeşittir? Nev'ani iki çeşittir. Mesela buradaki nev'an tesniyedir. Ee, hem erkek için gelmiştir. Bir de nedir? Ee, merfudur. Niye? Çünkü elif nunla, çünkü elifle e, ref haletidir. Salla namaz kıldı. El mühendisani iki mühendis. Ee, şimdi en nezafetü müpteda nev'ani haberdir. Haber olduğu için haber merfudur. Burada da kim namaz kıldı? İki mühendis. Fail olduğu için merfudur. Elifle gelmiş. İki erkek mühendis. Et-talibani iki erkek öğrenci. Hazara geldiler. Burada da e, mesela hazara et-talibani merfudur. Niye müpteda? Müpteda olduğu için elif nunla gelmiş. Li benim için vardır. Ne? Dıflani iki e, çocuk vardır. Burada da haber olduğu için merfu alamet olarak elifle gelmiş. Elif nun. Deraset taliban iki öğrenci ders gördü, ders yaptı. Burada da fail olduğu için elif nunla gelmiş merfu alameti. E yani raf alameti elifledir. Esra'atis seyyaratani Esra'at hızlı gitti ya da hızlı olduğunu es-seyyarat es-seyyaratani iki araba. Evet, burada da fail olduğu için ne geldi? Elifle geldi raf alameti tesniyedir. Hazani bu ikisi saidani mutludurlar. Burada da e, haberdir. E, ondan dolayı raf alameti elifledir. El Müslümani iki Müslüm, iki Müslüman nedir? Nazifani temizdirler. Burada da haber olduğu için elifle gelmiş he, tesniyesi. Evet. Kânetil muhaddisatu kadın konuşmacılar idi ne idi? Ferikayni iki grup idi. Mesela ferikayni burada kânenin haberi olduğu için Kabe'nin haberi, kânenin haberi mansuptur. Ondan dolayı nasb alameti yayla yayla gelmiştir. Ferikani değil de ferikayni diye geldi. Fahasat tabibu doktor muayene etti. Fahasa muayene etmek. Neyi? Mef'ul olduğu için nasb alameti yayla geldi. El meridayni iki hastayı. Ama mesela burada raf ala bu bölümde hep raflara merfu merfu tesniyelerin merfu olanlarını örnek verdi. Burada şimdi mansup olanlarını örnek verecek. Bu bölümde de cer olanlarına, mecrur olanlarına örnek verecek. Eköltü ben yedim. Neyi yedim? Sebeketeyni iki balığı. Burada mef'ul olduğu için yayla gelmiş. Fahasa muayene etti. Et-tabibu doktor neyi? El ayneyni iki gözü muayene etti. Burada da mef'ul olduğu için yayla gelmiş nasb alameti. E, tesninin. Kabeltu ben tanıştım, karşılaştım. Es-sadikayni iki arkadaşla karşılaştım, tanıştım. Burada da mef'ul olduğu için sadikayni geldi. Sadikani değil, sadikayni geldi. Ra'eytu ben gördüm. Es-seyyarateyni iki arabayı gördüm. Mef'ul olduğu için seyyarateyni gelmiş. E, tü fail. Kabeltu tü fail burada. Huz al içinde ente gizli. Sen al neyi? Decaceteyn iki tavuğu al. E, mef'ul olduğu için e, ya harfi ceriyle gelmiş. Şey harfi ceri diyorum. Ya harfiyle gelmiş. Harfi ceri değil, karıştırmayalım. Uhibbu ben seviyorum. E, kim? Ben seviyorum. Neyi? Tıfleyni iki çocuğu seviyorum. Burada mef'ul olduğu için nasb alameti yayla gelmiş tesniyenin. Şimdi cer alametlerine geçelim. Hasaltu elde ettim, kazandım. Ala harfi ceriyle, hasala ala harfi ceriyle kullanılıyor. Ala caizeteyn iki ödülü kazandım. Burası da yayla mecrurdur. Çünkü harfi cer var başında. Tesniye, buradaki tesniye ile mecrur. İşteraytuhu ben onu satın aldım. Ee, ne karşılığında? Ee, bir dinareyni iki dinar karşılığında. Bir mukabeleti dinareyni yani. İki dinar mukabilinde satın aldım. E, harfi cerden dolayı e, mecrur gelmiş. Hadani bu ikisi kitabani aslında burada bir nun var ama tesniyeler muzaf olduklarından nunları düşerler. Cemi müzekkerler de öyle. Nunları düşerler eğer muzaf olursalar. El müderriseyni iki müderrisin Kitabıdır. Bu ikisi e, iki müderrisin kitabıdır. Burada da muzaf ileyh olduğu için mecrurdur. Yani cer alameti yayladır. Kabilni beni karşıla. Kabilni benimle karşılaş, benimle buluş. Ba'de şehreyni iki ay sonra. Burada da zarftan sonra, ba'deden sonra geldiği için mecrurdur. Ya alameti, cer alameti yayladır. Estemi'u ben kulak veririm. Ya da estemi'u işitirim ne ile, neyin yardımı ile, bil uzuneyni iki kulağımın yardımı ile işitirim, işitirim. Ba harfi cerinden dolayı yayla mecrur olmuş. Ketebtu yazarım ne ile, neyin yardımıyla, istiane manasındaki buradaki bağlar istiane manasında. Bil kalemeyni kalem yardımı ile yazarım. Burada da bu harf ceriden dolayı yayla mecrur olmuş. Geliyoruz merartu, merara, merara bir harfi ceriyle kullanılır. Merartu ben uğradım bil müderriseyni iki müderrise. Yine burada harfi cerden dolayı yayla mecrur olmuş tesniye. Men kim yeşteri satın alır. Hada bunu ne mukabilinde bir dinareyni iki dinar mukabilinde bunu kim satın alır? Burada da harfi cerden dolayı e, yayla mecrur olmuş. Evet geliyoruz. Et tedrib alıştırmalar. E, alıştırma. Tedribat olursa alıştırmalar cemi olur. Havvil çevir. Kim ente sen. Neyi çevir? El müfrede müfredi. Nereye çevir? İlel müsenna. Havvele ila harfi celle kullanılıyor. Tesniyeye çevir. Ve gayyir değiştir. Neyi? Maul bir şeyi ki yelzemu gerekiyor. Gerekli olan şeyleri de değişik, değiştir. Kema fil misal, misalde olduğu gibi. Evet, el misal, birinci misal. Es-sevbu elbise cedidun yenidir. Tesniye yaparsak es-sevbani iki elbise cedidani yenidirler. Uhibbu ben severim el hadikate bahçeyi nazifeten temiz olarak severim. Temiz olduğu halde severim. Uhibbu ben severim el hadikateyn iki bahçeyi nazifeteyni e, temiz oldukları halde severim. Tesniye yapıyoruz. Çünkü burada mef'ul oldukları için artık elifle değil yayla yapıyoruz. Zurtu ben ziyaret ettim. El beytel karibe yakın evi ziyaret ettim. Ee, zurtu ben ziyaret ettim. El beytani demiş, yanlış demişiz burayı. El beyteyni e, el karibeyni olması lazım. Yakın olan iki evi ziyaret ettim. Burada yanlışlık yapmışız evet. E, eşşakkatu daire baidetun uzaktır. Eşşakkatani iki daire baidetani uzaktırlar. Evet burada raf olduğu için müpteda haber oldukları için elifle yaptık. Buralar mansup olduğu için mef'ul olduklarından dolayı mansupturlar, yayla yaptık. El haymetu çadır cedidetun yenidir. El haymetani burada da müpteda haber merfu oldukları için elifle yapıyoruz. El haymetani iki çadır cedidetani yenidirler. İşteraytuhu ben onu satın aldım bir riyalin bir riyala. Harfi cer olduğu için bir riya e, Bir riyaleyni. Bir riyaleyni tesniye yaparsak bir riyaleyni, bir riyalani yapmışız. Yanlış burayı demişiz. Bir riyaleyni, iki riyal mukabilinde onu satın aldım. Çünkü harfi cer var. E, cer alameti yayla. El kıssatu kıssa, e, hikaye kasiratun kısadır. Hikaye kısadır. El kasiratani kasira, el kıssatani kasiratani. İki hikaye, iki kıssa kısadırlar. E, müpteda haber raf oldukları için elifle geldi. Cae geldi at-tıflu çocuk. Cae tıflani iki çocuk geldi. Fail olduğu için e, elifle getirdik. Çünkü merfudur. Es-sevbu elbise davilun uzundur. Es-sevbani iki elbise davilan uzundurlar. Burada da müpteda haber oldukları için merfudurlar. Ondan dolayı elifle getirdik. Evet. İnşallah bir dahaki derste burayı bitiriyoruz.